Günaydın. Evet, İstanbul Card Show'a gidiyoruz. Eylem arkada. Eylem Hanım şuradan bir selam. Evet. Bugün Muhammed Bey göstereyim mi size efendim? Şöyle Muhammed Bey bizim bugün sağ olsun ulaşımımıza yardımcı oluyor. Çok öten bir arabası var.
Yok, hiç zannetmiyoruz.
Bakalım bugünkü hedeflerimiz Eevee bulmak. Muhammed Bey'in tamamlamaya çalıştığı bir 6-7 tane set var. Onun eksiklerini arayacakmış. Eylemde Psyduck ve Mr. Mime arıyor. Bakalım. Bugün İstanbul Card Show'u da değerlendireceğiz. İlkine gidememiştik. Bu kez daha büyük, daha güzel yaptıklarını düşünüyorum. Etkinlik alanını gördük. Güzel gibi gözüküyor. Bakalım nasıl bir gün geçireceğiz. Artık oradayken de standları, fiyatları, insanları sizlere göstereceğiz. O zaman görüşürüz. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi sıra var. Bekliyoruz. Muhtemelen bir yarım saate falan girmiş oluruz. Duruma göre içeride zaten görüşeceğiz. Şu anda sırayı göstermek istedim. Hatta şöyle devamı da varmış. Onu da göstereyim. Böyle. Bakalım nasıl geçecek gün. See you. Evet, etkinlik alanına şu anda girdik arkadaşlar. Sizlere olabildiğince göstermeye çalışacağım ama bir tık bir kalabalık var. Burada da Ox Wizard'ı görüyorsunuz. <laughs> Selamlar. Aa güzel. Selamlar abi, ne haber? <laughs> Efendim kolay gelsin, kolay gelsin. İyilik abi, senden ne haber? <laughs> Standınızı çekebilir miyiz? İzin var mı? El emeği göz nuru. <laughs> Biz bunların ilk daha <laughs> yapım aşamalarını buraya gelip alacağız. Şu arkadaşı alacağım senden sonra. İyi, güzel güzel. Ben videomu çekeyim, işimi bitireyim, geleceğim.
Ama ne faydası oluyor?
<laughs> Efendim, şu anda da Lemon Cards'ın standına doğru bir kalabalık var.
Merhaba,
Ne haber? <laughs> Hoş bulduk. İyilik. Şöyle küçük inceden videosunu çekmeye geldik. Merhabalar. Kolay gelsin efendim. <laughs> Ama her seferinde de aynı muhabbeti yapamayız biz sen. <laughs> İyilik, senden ne haber? Nasıl gidiyor? Bakmak istiyorum ama bakamıyorum. Çok yoğunlar. Eylüller de buraya sponsor Lemon Cards. Ekstra bir ilgi var. Aralardan derelerden başaracağım.
Selam. Maşallah ürünleri, ETB'ler falan her şeyi çözmüşler. Yaklaşabilirsek göreceğiz. Başaracağımıza inanıyorum. Standı bayağı doldurmuşlar. Kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk canım. Nasıl gidiyor?
Güzel, gayet iyi. Nasıl gidiyor?
İyi, şimdi girdik biz de işte. Anca girdik.
Ha, yeni mi girdin?
<laughs> Evet. Maşallah ürün gamımız bu kez.
Her şey var.
Maşallah maşallah efendim.
Ne istersen.
Bize fiyat söyler misin?
Tabii neyi sormuştun?
Bundle'ları falan böyle rastgele.
Şöyle bunlar böyle 6000, 4000. Eğer istersen yeni böyle setlerden Destined Rivals Direct Pack de var.
Oralarda yok.
Tin de var Black and White'ı.
Süper. Buraya da Monopoly. <laughs>
1600 liralık alışveriş yaparsan çarkı çevirmeye hak kazanıyorsun.
Evet be. O zaman çarkı çevireceğiz biz illaki. Ha?
Bak şöyle bir şey yaptık. Spin and win hakkı kazanıyorsunuz.
Süper. İlk sizin standa geldik sayılır.
Aa, hoş geldiniz efendim. Ne haber Çark?
Efendim hoş bulduk. Ne ara gene dibimde bittin ya.
Evet, orada.
Monopoly ne kadarmış? 4,5. Evet. Gayet güzel.
Sen bir
Evet, Bertu Bey bizi o kadar çekti. Sıra bizde. Böyle çok minnoş bir ekip olarak. El sallar mısın bize? <laughs> Biraz önce Eylül'lerin standta PSA10 Eevee Ilis gördüm İngilizce. Japoncası var PSA10'u ama şeyi yoktu. İngilizcesi yoktu. Fiyatı da iyiydi, güzeldi. Şimdi duruyorsa onu almaya gidiyorum. Çekemiyorum, birazcık fazla kalabalık. Hani şöyle ortamı da göstereyim. Yine birazcık bir nebze aralar açılmış, daha rahat yürünebilecek gibi duruyor. Eylemde önümüzde bize yolu gösteriyor. Eylül'lerden onu alabilirsek kurtulacağız. Alacağız, rahatlayacağız. Evet, ilk alışverişimizi Eylül Hanım'dan, Lemon Cards'tan yaptık.
Merhabalar. Evet.
Valla açık konuşmak gerekirse aramızda kalsın, en uygun fiyatlar burada gibime geldi.
<laughs> Teşekkür ederim.
Aramızda kalsın neyse.
Vallahi bayağı bir single dönüyor. Satıyoruz, alıyoruz, takaslıyoruz falan. Çok güzel single'lar gitti. Burada Scream Psyduck gitti falan. Cramorant gitti. Çok güzel gidiyor.
Valla maşallahınız var efendim. Bol. Çok güzel. Vay, hayırlı uğurlu olsun. Gel gösterelim videoda da. Ihlamur biraz aşağı doğru tut. Evet. Ihlamur ilk VSA kartını almış. Hayırlı uğurlu olsun. Biz de biraz önce alışveriş yaptığımız için <laughs> çarkımızı çeviriyoruz.
Allah'ım böyle bir şey olamaz. Yalnızca biraz geç olmadı mı bu? <laughs> Bir daha mı çeviriyoruz? Nedir bu? Ha, kafeye çağırıyorsunuz. Okey. Okey. Evet, çevir bakalım sen de.
Abi neye göre çevriliyor?
Alışveriş yapınca.
Mr. Bek, Mr. Bek.
<laughs> Magic the Gathering Pack. Evet, bir Magic paketimizi istiyoruz. Oh, ver onları cebimize koyayım.
Sence açayım mı?
Açma bence, dursun şimdi, çizilip etmesin boşuna, evde istersen aç. Evet, şimdi bize bir tane Magic paketi verecekler. Ah. Şöyle her alışveriş yapan da kutuyu al, kutuyu. Rastgele seç bir tane ya. O Lord of the Rings. Vallahi mükemmel.
Oley.
Artık izleyeceksin. Şu anda bu kaosta açamam onu. Hadi gidelim. Bu Illustration Contest'e gidiyor değil mi? <laughs> Gizem böyle bir bize sağ olsun.
Evet, çerçeveleteceğim bunu böyle. İmzalı. Emre vardı baş imzalı.
Allah'ım mükemmel ya. Mükemmel ya. Mükemmel ya. Burada ne var ya? Kardeşim bu standta neler var?
Single'lar var.
Buna kadar?
ETB'lerimiz var.
Buna kadar?
Selamlar.
<laughs> Bu arada bu da Berk arkadaşlar. Görmeyenler varsa.
Oh my god.
İngilizce mi o? Japonca.
Japonca.
<laughs> Allah'tan Japonca'ya gerek yok.
Buldum. Var.
Ya.
Sen de takas
Arda'mın standı. Burada iyi bir var mı?
Olabilir.
Olabilir demeyin abi bana. Bana net bir cevap verin ya.
Common Uncommon olarak var ya.
Ya o var bende. O zaten.
Team Rocket falan var.
Dur, biri First Edition, biri şey mi?
First Edition evi olması lazım, evet.
First Edition'ı var mı yok mu? Of, binder çıkartacağım. Videoyu kesiyorum. Evet, şimdi Arda'nın chat'e selam da YouTube. Arda'nın standdayız. Berk Bey ile beraber şimdi 151 box patlatacağız. Şurada. Onu da yayında patlatacağız, Arda'nın yayında. Videoya hitleri koyarım. Burada da Eylem. Nasıl gidiyor şov?
Güzel gidiyor ama hem çok kalabalık hem de hiç istediğim şeyleri bulamadım.
Ve bir tık pahalı.
Pahalı.
Maalesef.
Maalesef.
Biz box patlatıyoruz. Bay bay. Çok şükür iyiyiz diyelim. İyi olalım. Hiçbir sıkıntı yok. Caterpie, Pokeball, Evet arkadaşlar, İCS'den birazcık kesitler koydum. Bu videoyu da daha çok böyle oturup burada rahat rahat konuşarak anlatmak istediğim için yayın kısmında, yayın odasındayız. Hem aldıklarımı göstereceğim, o sırada da genel yorumlarım, artıları, eksileri tamamen kendi nezdimde nelerdi, onlardan bahsedeceğim. Birkaç marka ismi illa geçecektir, o yüzden şimdiden bundan sonrasında reklam olabilir diyeyim. Herhangi benim üstüme bir şey de kalmasın. Aldıklarımdan şöyle başlayayım arkadaşlar. Bunu Joker TCG One Piece içerikleri üreten arkadaşımız bana hediye etti. Çok teşekkür ederim. Championship 2024 kartı. One Piece hakkında çok fazla bilgim maalesef yok. O yüzden çok detaylı anlatamayacağım. Geri kalan her şey Pokemon üzerine. Bunu da Rüstem miydi? İsmini unuttuğum için özür diliyorum. Dark Flareon First Edition, Rocket'in First Edition'ın bir kartı. Çok teşekkürler hediyen için. Binder'ımda çok güzel bir yeri olacak her zaman diyelim. Şu an göstereceklerimin hepsini takasla aldım. Onlara bakıyorum. Evet, bunu yine takasla aldım. Ahmet Nizam kardeşimden aldım. Sağ olsun. Aynı zamanda da bunu da öyle. Seal olan Pokemon Day promosu. Ondan sonra Enes'imden bir Shining Fates. Evet, Shining Fates'in promosu. ETB promosu. Ondan sonra şöyle 2010 yılından bir tane Eevee. Bunu da Dilara ve Ertan'dan aldım. Buradan da ismini söylediğim herkese tekrardan selam olsun. Bunu sağ olsun Tarık'ımız hediye etti. Teşekkür ediyoruz. Bunu videoda gördünüz. O gördüğünüzü aldım. Kondisyonu da gayet okey gibi. Bunu da küçük bir kardeşimizden, ailesi hep Avrupa seyahatleri yapıyormuş. Oradan herhalde bir tane Almanca Prizmatik ETB almışlar. Evoli. Prizmatik'in ETB promosu Almanca. Böyle bir şey aldık. Ondan sonra son dakika başta gördüğünüz Muhammed biriyle bir takas yapıyordu. Onun elinde gördüm bunları. Custom Slab'ler, yine isimleri unuttum arkadaşlar. İsim hafızam rezalet. Lütfen kusuruma bakmayın. Şöyle Custom Slab olarak beşli futsal kartları. Yani on the ball kartları diyeyim. Buraya koyayım pardon. Hop. Pikachu setin en değerli kartı Pikachu. Eevee on the ball. Asıl alınış amacı zaten buydu. Hop. Scorbunny on the ball. Birazcık yansıyor size, kusura bakmayın. Evet. Ve Sobble pardon. On the ball kartımızla böyle beşli bir set olarak aldık bunları arkadaşlar. Ve
Oh, asıl o gördüğünüz deal bunun içinde. PS10 Eevee ailesi benim favori Eevee kartım. İkincisi de bu arada Prizmatik ETB promosu. Çok güzeller, çok tatlışlar. Ve aynı zamanda Ihlamur'cum buradan tekrardan çok teşekkür ediyorum sana. Ihlamur bize böyle ekstra jumbo bir kart kendi elleriyle yapmış. Sağ olsun, var olsun. Tekrardan çok teşekkür ediyorum. Evet. Şimdi ben ilkine İCS'nin katılamamıştım. Şehir dışındaydık eylemle. İlk defa böyle bir tecrübe ettim. Hani biz de kendimiz etkinlik yapıyoruz ama büyüklük, kitle ve vendor sayısı olarak eşit kıyaslayabileceğimiz şeyler değil. Zafer abiyle de konuştuk. Ona da emeği için çok teşekkürler. İCS'yi yapan herkese de aynı şekilde ne kadar çalıştıklarını orada bayağı sohbet ettik onlarla da. Çok iyi anlıyorum, biliyorum. Gerçekten inanılmaz bir ekip işi, emek işi vardı ortada. Çok büyük paralar harcanmış vesaire vesaire. Hiçbir şeyin detayını anlatmak bana düşmez. Zafer abi isterse kendisi paylaşır zaten bunları. Şimdi bence bu her zaman böyle olacak bu arada. Onlar da farkında ama yapacak hiçbir şey yok. Çünkü bir şekilde hani bu kitle bir yere sığamıyor. Yani alan yine ister istemez yetersiz kaldı. Hani ona yapacak bir şey yok. Çok, yani biz pazar günü gitmedik. Pazar günü daha sakinmiş. Pazar günü üstünden konuşmuyorum. Tamamen biz cumartesi orada olduğumuz için cumartesi günü ilk gününden bahsediyorum. Alan bir tık yetersizdi. Hani böyle bir 100-200 metre, 100 metrekare falan daha geniş olsa muhtemelen çok daha rahat olacaktı. Onun haricinde bundan sonrası hiç organizasyonla alakalı değil. Onun harici şeyler güzeldi işte. Zafer abi First Edition roket açtı vesaire. Hani genel olarak etkinlikler güzeldi. Gelen isimler okeydi. Hiçbir sıkıntı yoktu. Yani zaten benim oraya geliş amacım da tamamen sizlerle, işte tanıdığım diğer koleksiyonerlerle buluşmak, birlikte vakit geçirmekti ve bunu sağladı bize. Onun için yeterliydi. Ama ve lakin vendorlar, canlarım ciğerlerim, izleyen de var, izlemeyen de var. İnanılmaz fiyatlar vardı. Gerçekten hani dudak uçuklatan fiyatlar vardı. Yani mesela şimdi örnek veriyorum. İlk şurada ilk elime gelen bu işte Almanca Eevee kartı. Mesela atıyorum bu 10 dolar, tamam mı? Bir stand bunu 12 dolara satıyor. Okey. 10 dolarlık kart. Abi bir stand bunu 20'ye satıyor, bir stand bunu 30'a satıyor. Yani inanılmaz bir fiyatlandırma vardı. Bu yüzden buradan Eylül, Damla, Umut hepinize gerçekten arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Aşırı makul fiyatları vardı. Sealed olarak da özellikle single ve graded kısmında. Yani price charting fiyatına bunun bakabilirsiniz. Etiketi üstünde duruyor.
Direkt şöyle etiketi üstünde ben almasam başkasının alabileceği aynı şekilde bir fiyattan yazıyordu. Lemon Cards gerçekten o konuda helal olsun dedirtti bana. Onun haricinde düşünüyorum. Arda'nın standı yine nispeten uygundu. Yani etkinlik alanına göre uygundu. Yani Türkiye şartlarında uygundu diyeyim en azından. İsmini geçiremediğim burada hani illa uygun olanlar da vardır. Tüm standları tek tek incelemedim. Tüm kartlara tek tek bakmadım. Ben genel itibariyle yani olması gerektiğinin 2-2,5 katı daha yüksek fiyatlar baz alınmıştı. Yani yani biz gruplarda nasıl, eğer gruplarda yoksanız da bu arada aşağı bir yere illa link bırakmışımdır WhatsApp grubumuz hakkında. Hani gruplarda price charting fiyatını baz alarak 1.6 katına kadar maksimum satıyor insanlar. Hani bu artık bir tık Türkiye'nin şeyi oldu. Genel fiyatlandırması gibi oldu. Bunu kırmak için elimden geleni yapıyorum zaten ben, biliyorsunuz. Hani olabildiğince artık gruplarda da böyle price charting falan da görmeye başlamışken tam böyle bir etkinlikte de insan istiyor ki vendor'da olsa abi birazcık birazcık karı düşürelim. Bence Allah aşkına düşürelim yani. Hani okey, öyle bir kitleyi bir daha bulamayacaksınız. Bu bir ticari açıdan fırsattır, şeydir de çoğu vendor satamadı. Yani satanlar da çok oldu bu arada hani ama istedikleri kadar yüksek satamadılar. Niye? Çünkü insanlar görebiliyor. Bu şeyi yani Google'a direkt price charting'e şu kartı yazdığın anda abi bu kartın zaten değeri çıkıyor ortaya. Hani 250 değil 300'e satsan ağzımı açıp hiçbir şey söylemeyeceğim bu arada. Ama yani 250'lik şeyi 600'e satıyorsan da bırak da ben burada konuşayım bence. Bilmiyorum. Yani biriyle öyle bir etkileşim oldu. X kişi 55 dolarlık bir kart için bana 4800 TL fiyat verdi. Ben dedim ki pahalı. Yani hani bu neye göre bu fiyat? Yani kusura bakmayın tekrar bir küfür etmediği kaldı bana. Pahalı dediğim için. Diyeyim en kibar şey kısmıyla böyle geçiştireyim. Onun haricinde ekleyeceğim bir şey var mı diye bir gözden geçiriyorum. Hiçbir şekilde not falan çıkartmadım her zamanki gibi. Direkt aklımda ne kaldıysa. Bugün çarşamba. Değil mi? Evet, bugün çarşamba. Perşembe. Özür dilerim. Bugün perşembe. Bugün de paylaşacağım videoyu zaten. Yani etkinlikten bir 5 gün sonra ben bu videoyu çekebildim anca. Onun haricinde tekrardan tüm İstanbul Card Show ekibine teşekkürler. Bence güzel bir iş yapıyorsunuz. Umarım seneye de yaparsınız, devam edersiniz. Güzel geçecektir diye umut ediyorum. Belki daha bu verileri kullanarak daha geniş bir yeri daha uyguna bir şekilde ayarlama şansınız olur. Sonuçta 2 yıldır yapılan büyük bir etkinlik. Bu yılki bilet satışları da belliydi.
Ona belki vesile olabilir. Onun haricinde arkadaşlar, burası da reklam demek zorunda değilim ama reklam diyeyim. Biz PCTR koleksiyon web sitemizi pctrkoleksiyon.com web sitemizi açmış bulunmaktayız. Şu anda daha single'lar vesaire yüklenmedi. Yüklenecek yüzlerce hatta binlerce single var. Common, Uncommon, Holo, Reverse Holo'lar harici aynı zamanda da işte Full Art'lar, Illustration Rare'lar, Cart'lar, Curt'lar da eklenecek. Elimizden geldiğince hani size son fiyat mesela price charting 1.3 gibi olacak. Çünkü işte bu verdiğimiz vergiler, post cihazı komisyonları vesaireden dolayı. Yani aslında price charting fiyatına satıyoruz ama sonuç öyle olamıyor maalesef. Onun haricinde dediğim gibi sitemize girip bir göz atmanızı çok isteriz. Elimizden geldiğince muhtemelen de yarın Cuma akşamı da en yeni set olan White Flare ve Black Bolt Booster bundle'ları Black Bolt'un da ETB sistemimizde stokta olacak. Elimizden geldiğince her zaman gibi Türkiye'nin en uygun fiyatından satmaya çalışacağız. Vergi veren kısım olarak söylüyorum. Genel olarak böyle arkadaşlar. Umarım daha da aktif bir şekilde kamera karşısında yayınlar harici, biz yayınları yapıyoruz bayağı da. Yayınlar harici video olarak da uzun video olarak da tekrar tekrar görüşeceğiz. Tekrar aktif olacağız. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Yarın belki daha da yakın görüşmek üzere. Hepinizi çok öpüyorum. <laughs> İyi koleksiyonlar diliyorum. Görüşürüz. Bay bay.